Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı rica ederim. Bu videoyu izledikten sonra e, like atarsanız sevinirim. Bildirimlerden haberdar olmak isterseniz de buradaki bildirim çubuğundan bizi takip edebilirsiniz. Bu akşamki e, videomuzun amacı, tabii ki siz daha iyi bilirsiniz. Nargile içenler ile sigara içenler hep bir kavga halindedir. Ya nargile içen arkadaşlar sigara içmez, benim gibi. Ben yirmi sekiz yaşındayım ve ağzıma bir dal bile sigara sürmedim. Hatta ömrü hayatımda ilk defa bu kadar bir sigaraya el süreceğim bu videoda. Sigara içenler nargile içemez, nargile içenlerse sigara içemez. Çok azdır bu ikisini içenler. Ve e, bu iki grup arasında son derece büyük bir kavga vardır aslında. İşte e, en büyük tartışmalardan biri de şudur. İşte sigara daha zararlı, nargile daha zararlı. Uzmanların, doktorların e, bir araştırması vesaire, bir laboratuvar ortamında geliştirilen bir test sonucu var mıdır bilmiyorum ama birkaç yerde araştırdığım kadarıyla profesör, doktor, doçentler vesaire nargilenin e, duman oranından dolayı daha zararlı olduğunu iddia ediyorlar. Tamam, doğrudur. Hatta hatta e, kimi kesim der ki bir nargile kırk elli dal sigaraya bedeldir. Ama bence burada yanlış anlaşılan bir nokta vardır bana göre. Çünkü bir nargilede e, lülenizin aldığı minimum maksimum tütün oranı, yani aromalı olarak içtiğimiz tütün oranı yirmi gram diyelim. Bir dal sigara da bir gramdır arkadaşlar izmaritle birlikte. Yani yirmi gram nargile tütünü yirmi dal sigaraya eşittir. Duman olarak nargileden daha çok duman çıkabilir. Hatta bazı kesime göre nargilenin altındaki e, şişenin içindeki su sayesinde e, nargilemizin içindeki zararlı maddelerin, nikotin gibi zararlı maddelerin suda çözüldüğü ve bundan dolayı sigaradan daha az zararlı olduğunu iddia etmektedirler. Ve akabinde e, sigara direkt ağza ve dudaklara temas ettiği için bence e, o yönden dolayı daha zararlı olabilir. Tamam, nargilemizin içinde bir düzenek var, serborumuz var, şişemiz var, marpucumuz var, hortumumuz var. Duman o aşamalardan geçiyor. Bana göre içindeki zararlı maddelerden bir kısmı nargilemizin şişesinde ve e, marpucunda, silikonda vesaire yapışıp daha az zararlı madde çekiyoruz. E, bu akşam da bu konuyla alakalı bir düzenek hazırladım. Yani son derece e, acemi şekilde hazırladığım bir düzenek. Pet şişelerden ve hortumlardan hazırladığım. iki adet pet şişe kestim. Uçlarını hava almayacak şekilde bantladım ve silikonladım. Ee, birine nargile içireceğiz. Şişemizin içinde pamuk olacak. Birine de bu tabaktaki kırk adet sigarayı içireceğiz. Ve çıkan sonucu inanın ben de çok merak ediyorum. Yani bir laboratuvar ortamında bir araştırma değil sonuçta. Kendi çabalarımızla, kendi el emeğimizle yapmış olduğumuz bir tezgah olacak. Bakalım, görelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzun amacı zaten bir kamu spotudur. Yapılan araştırmalara göre nargile mi zararlı, sigara mı zararlı profesörler çözümleyememişler. Biz bu işe bir nokta koyalım dedik. Yani kimi profesörlere göre e, suyun içinde çözülen duman ciğerlerin daha hassas ve ince noktalarına temas ettiği için baş dönmesi vesaire ondan dolayı yapıyormuş aslında. Yani onu biz güzel bir şey olarak sanıyoruz ama ciğerlerimizin en ince noktalarına temas ettiği için zararlı bir şeymiş. Bakalım, görelim. İlk önce e, nargilemizin düzeneğini hazırlayacağız. Şöyle iki adet şişemiz var. Bir poşet pamuğumuz var. Bir tabak sigaramız var ve bir adet nargilemiz var. İki adet de şöyle şeffaf sayılabilecek tarzda bir hortumumuz var. Pamukların bir kısmını bu şişeye, diğer kısmını bu şişeye dolduracağım. Ee, birinde sigara düzeneği olacak, birinde nargile düzeneği olacak. Hangi pamuk daha temiz olacak, hangi pamuk daha pis olacak hep birlikte birazdan göreceğiz.
Evet arkadaşlar, yaklaşık otuz beş dakikadır nargilemizi süpürgeyle çektik. Yani, e, sonuç ortada. Suyu bayağı bir pislendi, hatta bayağı bir sarardı. Ama, e, pamuklu şişeyi şimdi açmayacağım. Sigara testinden sonra açacağım. İkisini karşılaştırmak için. Şöyle bir, e, közlüğü kaldırıp tütünleri de kontrol etmek istiyorum.
Oo. Bayağı evet. <laughs> Bizim makine ciğerliymiş <laughs> arkadaşlar. Kömür durumu iyi fakat tütünler yanmış bayağı bir. Zaten su da bayağı pislenmiş. Yaklaşık otuz beş dakikadır çektik. Sigara deneyine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sigara düzenimiz hazır. kırk adet sigarayı pet şişeyi delip yerleştirdik. Ee, sigaraları yaktıktan sonra çekme işlemine geçeceğiz. Tabii ki bu işlemi de süpürgeyle yapacağız. Bakalım görelim sonuç ne olacak. Arkadaşlar şu anda boğulmak üzereyim. Yani, eee, ömrü hayatımda hiç sigara içmeyen birisinin ne akla hizmet kırk adet sigarayı yakıp böyle bir düzenek kurup küçücük bir balkonda <laughs> video çekmek. İnanın şu anda gözlerim, burnum, ağzım, ciğerlerim, her yerim leş gibi sigara oldu. Hatta leş gibi kokuyorum. Ee, videoyu bir an önce bitirmek istiyorum ve sonuçlandırmak istiyorum. Çünkü inanılmaz bir derecede koku var. Yani, e, dayanılacak gibi bir koku değil. Bu insanlar nasıl içiyor bu sigarayı anlamadım. Bizim nargilemize dil uzatanlar ilk önce kendi içtiği sigaraya baksınlar bence. Bizim nargilemize kurban olsunlar. Çıkmıyorlar da ya. Bayağı bir girmiş içeri. Ben bence makasla alayım onları. Üf, leş gibi kokuyor. Bir de böyle bir deney yapacağınız zaman arkadaşlar paradan kaçınmayın. Benim gibi dört liralık sarma sigara alırsanız kanser de olabilirsiniz. Verem de olabilirsiniz. Bence siz Marlboro ile deneyin eğer böyle bir deney yapacaksanız. Biz tabii küçük bütçeli bir deney yaptığımız için paketi dört liraydı. Paramız ona yetti ancak.
Bu insanlar oh, nasıl içiyor bu sigarayı hiçbir fikrim yok. Keşke bir maske taksaydım. Maske takmak gelmedi aklıma. Bir tane eğitim zayiatı verdik. İçeride kaldı galiba. Bu videomu beğendiyseniz kesinlikle kesinlikle like atmayı unutmayın. Bence like, yorum, her türlü şeyi hak etti bu video. Son derece emek harcadım. Şu anda duramıyorum kokudan. Şunu şu tarafa atacağım. İlk önce hortumu çıkarmak istiyorum. Şişemizi kesip pamuğun durumunu size göstereceğim. Ne halde olduğunu. Ya ben bu haldeysem pamuğu düşünemiyorum zaten de. Üf. Arkadaşlar pamuk şu şekilde. Yani bayağı bir sararmış. Pis de kokuyor zaten, dayanılacak gibi bir durumda değil. Görebiliyor musunuz pamuğu? Yani bayağı iğrenç duruyor aslında. Ben bu şişenin, sigara şişesinin hortumuna da bakmak istiyorum. Bunu direkt çöpe atıyorum. Hortum ne alemde acaba? Çok merak ediyorum. Çünkü ona da zift ve benzeri gibi maddeler sinmiştir büyük ihtimalle. Hortumu kesip içini pamukla sıyırmak istiyorum.
Yeter bu kadar bence. Şuradan temiz bir parça pamuk alalım. Siz kameradan görebilir misiniz bilmiyorum ama yani hortumdan bile sarı lekeler geldi pamuğa. Yani sigara Allah içenlerin yardımcısı olsun. Onların ciğerlerini düşünemiyorum. Bizim dumanımıza laf atıyorlar ama yani bir kokusu bile yetiyor aslında. Nargileye gelelim. Nargile şişemize. Birazcık kül oldu da. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kullandığım tütün Adalya'nın Moskova tütünüydü. Yani pamuğun üzerinde çok hafif bir nem tabakası var. Ve sadece şu kısımda, ağız kısmında, şişenin ağız kısmında, yani şöyle söyleyeyim, iki milim kadar bir sarılık var. Kameradan da göreceksinizdir büyük ihtimalle. Yani pamuk sağlam. Bildiğin nargile tütünü kokuyor. Aroma da var. Yani bu mu o mu derseniz bence bu pamuk daha sağlam çıktı bu deneyden. Bir de nargilemizin hortumuna bakmak istiyorum. Bunu da atalım çöpümüze. Temiz bir pamuk almadan önce hortumun giriş kısmından deminki gibi bir miktar keselim. Yeter diye düşünüyorum. Bir parça da temiz pamuk alalım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu hortumdan da yani sigaraya göre çok çok minimum miktarda bir hafif renk değişimi oldu. Sigarada bayağı zift renginde bir sarılık varken bunda çok hafif bir çok hafif küçük bir parça sarılık oldu. Yani o da belki toz falandır. Belki kömürün yanmayan e, parçaları boruya sinmiştir. Çünkü makina, süpürge makinesi hızlı çektiği için yanmayan külleri vesaire de içeri doğru çekmiştir diye tahmin ediyorum. Ama sigara mı nargile mi derseniz siz de evinizde böyle bir deney yapabilirsiniz ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani bulunduğum ortam şu anda hala kokuyor. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bu videoda anlatmak istediğimiz nokta zaten tütün ve tütün ürünlerinin ne kadar sağlığa zararlı olduğuydu. Ve bunu size basit bir düzenekle anlatmak istedim. Yani kesinlikle tavsiye etmiyoruz ama kullanıyoruz. Bazen kullanmak zorunda kalıyoruz. Gerek stresten gerek keyiften. Siz siz olun, tütün ve tütün ürünü kullanmayın.